Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışından, dünyanın pek çok noktasından vatandaşlarımızdan çok sayıda soru alıyoruz. Bu almış olduğumuz sorulardan bir tanesi, biz Türkiye'ye dönmek istersek geçinebilmek için ne kadar paraya ihtiyacımız var diyorlar. Değerli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın bir gün Türkiye'ye dönme hayali olduğunu biliyoruz. Kalıcı olarak, geçici olarak, zaman zaman gelip giderek vesaire ama hiç kimsenin aklından ana vatanımız Türkiye hiçbir zaman çıkmaz. Bunu biliyoruz, görüyoruz ve yaşıyoruz. Onun için geleceğe şimdiden hazırlık yapmak gerekiyor. Şimdi şunu açık olarak ifade edelim. Özellikle büyük şehirlerde yaşayacaksanız eşinizle birlikte bir eviniz varsa minimum geçinebilmeniz için 25.000 TL paraya ihtiyacınız var. Eviniz varsa, eviniz yoksa şimdiden geleceğe dair bir hazırlık yapmadıysanız emekli olduktan sonra ya da emekliyseniz şu anda Türkiye'ye dönmek istiyorsanız minimum ayda 45.000 TL'ye ihtiyacınız var. Evet, 45.000 TL eşinizle birlikte ya da tek başına hiç fark etmez. Bir para, bir geliriniz yoksa ve Türkiye'de maalesef ev sahibi olmadıysanız biraz işiniz zor. Türkiye artık eski Türkiye değil, Avrupa'nın pek çok ülkesinden, dünyanın pek çok ülkesinden daha da pahalı bir hale geldi. Onun için mutlaka ama mutlaka özellikle temel gider olan ev sorununu çözmemiz gerekiyor. Türkiye'de bir evimizin olması için mutlaka adım atmamız gerekiyor. Türkiye'de şunu söyleyebilirsiniz, sizler de biliyorsunuz. Ev fiyatları da son 5 yıl içerisinde adeta çıldırmış vaziyette. Bundan sadece 3-4 yıl önce örneğin 1 milyon TL olan bir ev şu anda en az 6-7 milyon TL. Yani ev fiyatları da yerinde durmuyor. Dövizin yükselmesiyle birlikte ev alabilmek daha da zorlaşıyor. Krediler biliyorsunuz Türkiye'de kesilmiş vaziyette şu anda. Yani 5-6 milyonluk ev için bankalar size komik ama 300-500 bin lira kredi veriyor ya da vermiyor. Onun için şimdiden geleceğimize mutlaka hazırlık yapmak zorundayız. Peki Türkiye'de en ucuza nasıl ev sahibi olunur? Öncelikle değerli izleyicilerimiz mutlaka bir arsa alacağız.
Arsa alıp üzerine ev yapmak ya da bir arsa alıp yatırım yaparak Türkiye'ye döneceğimiz zaman da bu arsayı satıp çok kolay bir şekilde ev sahibi olabiliriz. En kolay ev sahibi olma yöntemi bu. Matematik profesörü olmaya gerek yok. Çünkü Türkiye'de arsalar yatırımcısına her zaman kazandırdı, kazandırmaya devam ediyor. Döviz, altın, faiz vesaire arkadaşlar arsanın yanından bile geçemez. Bu işin şifresi bu. Türkiye'de benim de bir evim olsun. Ben Türkiye'ye döndüğüm zaman ya da Türkiye'ye bir yatırım yapmak istediğim zaman paramın para kazanmasını istiyorsam bunu yapacağız. Peki nereden arsa alacağız? Şimdi Türkiye'de çok kazandıran arsaların olduğu bölgeler var. Yani çok ücra bir yere, şehir ismi vermek istemiyorum ama ücra bir yere, kırsal bir yere gittiğiniz zaman tabii ki buradaki arsaların değeri çok fazla artmıyor. Yani sizi çok fazla mutlu etmeyecek. Şimdi size Türkiye'den büyük bir fırsatı anlatacağım. Eğer siz de Türkiye'de benim de bir arsam olsun, ben de para kazandırmak istiyorum, yatırım yapmak istiyorum hem bugün için hem de yarın için geleceğe dair bir adım atmak istiyorum diyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinde bu bölgenin en büyük arsa projesinde arsalar satışa çıktı biliyorsunuz. Kaz Dağları'nın eteğinde İstanbul'a 3 saat, Kapıkule'ye 3 saat, İzmir'e 3 saat, Bursa'ya 2 saat mesafede olan çok çok önemli bir yer. Buranın en büyük projesinin, arsa projesinin adı ise Asos Arsa. 500 metrekareden 20 dönüme kadar imarlı, yani içerisine ev yapabileceğiniz bu arsaların satışları daha yeni başladı. Yan yana eşinizle, dostunuzla birlikte bu arsalardan alabilir, komşu olabilirsiniz. Ev yapmak zorunda da değilsiniz. Yatırım amacıyla da alabilirsiniz ve paranız kısa bir sürede daha da artacak. Kıymetli izleyicilerimiz, bu bölgenin denizi, doğası, oksijeni dünyayı buraya çekiyor. Özellikle Almanlar ve İngilizler bu bölgeye büyük yatırımlar yapıyorlar. Siz de bu bölgenin en büyük arsa projesinden arsanızı alabilirsiniz. Vaktiniz varsa gidip yerinde görebilirsiniz. Benim vaktim yok diyorsanız dünyanın neresinde olursanız olun Asos Arsa ekibiyle irtibata geçebilir. Hemen arsanızı seçebilir ve hemen tapunuzu alabilirsiniz. Bu arsaların tapuları hemen veriliyor ve siz Asos Arsa ekibiyle irtibata geçtiğinizde sizin adınıza beğenmiş olduğunuz arsaların tapuları çıkartılıyor, evinize gönderiliyor ve siz de hem bugün için hem de yarın için çok çok önemli bir adım atmış oluyorsunuz. Peki diğer detaylar nedir? Kaç para bu arsalar? Kaç paraya alabilirim?
Hangi arsayı alabilirim diyorsanız şimdi anlatacaklarımı da lütfen can kulağıyla dinleyin. Beni izledikten sonra, bu video bittikten sonra da lütfen bu videoyu eşinize, dostunuza gönderin. Çünkü kısa bir süre için sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyatla değerli izleyicilerimiz, bu arsalar daha yeni satışa çıktığı için sizin de bundan yararlanma imkanınız var. Lütfen şimdi anlatacaklarımı can kulağıyla dinleyiniz. Kapıkule'den girdikten sonra 3 saat, İstanbul'dan 3 saat, İzmir'den 3 saat, Bursa'dan 2,5 saat uzaklıkta olan bu dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta 500 metrekareden 25 dönüme kadar arsalar var. İşte şimdi bu bölgenin, Assos bölgesinin en büyük arsa projesini buradan açıklıyorum. Assos Arsa. Kıymetli izleyicilerimiz, siz isterseniz bu arsaya ev yapabilirsiniz, yani imarlı. Alır almaz hemen tapuya sahip oluyorsunuz. Tapu devriniz yapılıyor. Bu arsada geniş bir bahçeniz olacak. Ekin, biçin, oturun. Sevdiklerinizle, ailenizle birlikte güzel zamanlar geçirin. Geleceğinize, yarınınıza dair adım atın. Üstelik burası o kadar önemli bir nokta ki özellikle yaz aylarında dünyanın her yerinden turistlerin akın akın gelmiş olduğu bir yer. Özellikle İngilizlerin ve Almanların çok büyük rağbet göstermiş olduğu bölgedeki önemli, değerli arsaları, evleri toplamış olduğu bir nokta. Çünkü doğa var, deniz var, zeytin var. Yani şunun için zeytin var diyorum, biliyorsunuz. Zeytin ağaçlarının olduğu yerlerde hava muhteşemdir. Özellikle de akciğeriyle ilgili sorunu olanlar, solunum sorunu olanlar bölgeyi daha çok tercih ediyor. Yani bölgenin havasının ne kadar temiz olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Midilli Adası hemen karşınızda. Dünyanın en önemli plajlarından bir tanesi olan Kadırga Koyu, Kadırga Plajı yine şu anda yeni ilk kez satışa çıkan Assos Arsa projesinin dibinde. Artık sizin de Türkiye'de eviniz olabilir, arsanız olabilir. Eşinizle, çoluk çocuğunuzla birlikte burada güzel yarınlara kavuşabilirsiniz. Türkiye'ye gittiğiniz zaman ister deniz, ister doğa, isterseniz sevdiklerinizi ağırlayabileceğiniz, ev yapabileceğiniz bir arsayı, büyük bir projeyi anlatıyorum. Bu proje Assos'un en büyük projesi. 500 metrekareden 25 dönüme kadar arsalar var. Özellikle bakın değerli izleyicilerimiz, Eşiniz, dostunuzla birlikte bu projeden yararlanabilirsiniz. Yan yana ya da ortak bir şekilde bu arsaları alarak yarın öbürsü günde ev yapmak istediğiniz zaman komşunuz, tanıdığınız insanlar olur. O nedenle mutlaka tavsiye ediyorum. Sizin tercihinize kalmış bir şey. İster 500 metrekare alırsınız, ister 1000 metre, 1500 metrekare ya da 2000, 3000 paranıza göre kazanabilirsiniz. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Bizim kanalımızın güvencesi altında, bakın Emekli TV ve Türkçe Haber'in güvencesi altında %100 güvenilir. Hiç gözünüzü kırpmadan, en ufak bir şüpheniz dahi olmadan adımınızı atabilirsiniz. Ben bu ekrandan özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Bu arsalardan kim alırsa bize dua edecek. Bakın net söylüyorum size. 500 metrekaresi 1 milyon 600 bin TL. Bölgede bu fiyata yok. Bu fiyat sadece ve sadece satışa yeni çıktı diye açıklanan fiyat arkadaşlar. Peki siz dünyanın dört bir yanındasınız. Bu arsayı nasıl alacaksınız? Vaktiniz varsa binin uçağa gidin. Ekranın altında şimdi telefon numaralarını görüyorsunuz. Artı 90 505 937 57 57 WhatsApp'tan hemen arayabilirsiniz. Dünyanın neresinden olursanız olun şimdi arayabilirsiniz ve Asos Arsa ekibiyle hemen görüşebilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Özellikle altını tekrar çiziyorum. Kendiniz de alabilirsiniz. Eşiniz, dostunuzla birleşerek yan yana komşu da olabilirsiniz. Şimdi bazı vatandaşlarımız bana şunu soracak. Biliyorum. Ya biz Fatih Bey Almanya'dayız, Fransa'dayız, Amerika'dayız, Kanada'dayız, Avustralya'dayız. Nasıl Türkiye'ye gidip bu fırsattan yararlanacağız? Vaktimiz yok diyebilirsiniz. Doğru, haklısınız. Siz yaşamış olduğunuz ülkede konsolosluğa gidip arsayı satın alma vekaleti gönderdiğiniz zaman Asos Arsa ekibi sizin adınıza tüm işlemlerinizi yapacak ve sizin tapunuzu evinize gönderecek. Ya da Türkiye'de bir tanıdığınız, eşiniz, dostunuz varsa onları da gönderebilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarıyla irtibata geçebilirler. İmarlı arsalar, yani ev yapabilirsiniz. Tarla değil buralar. Yola sıfır. Önünden asfalt geçiyor. Elektrik, su, internet, altyapı ile ilgili hiçbir sorunu yok. O kadar değerli bir yerden arsanız olacak ki daha yaz ayları gelmeden bana dua edeceksiniz. Çünkü her geçen gün değeri artacak. Tekrar ediyorum, bu fırsattan özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza tavsiye ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, herkesin hayali müstakil bir evinin olması. Gayet normal. İşte sizi hayallerinize kavuşturacak olan fırsat ayağınıza geldi. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın.
Doğa ise doğa, denizse deniz, temiz havaysa temiz hava, ne ararsanız bu projenin içerisinde. Eğer sizler daha detaylı bilgi almak isterseniz aşağıdaki telefon numaralarıyla ya da şu anda yine ekranın altında görmüş olduğunuz internet sitesine girerek okuyabilirsiniz. Yine irtibata geçebilirsiniz. %100 bizim garantimiz altında, yani Türkçe Haber ve Emekli TV'nin garantisi altında. Gözünüz kapalı bir şekilde bu büyük fırsattan yararlanabilirsiniz. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi bazı izleyicilerimiz bana şu soruyu soracak, biliyorum. Fatih Bey, tamam 500 metrekare arsamız var. Ben içerisine tiny house koyabilir miyim? İster ev yap, istersen daha hızlı olsun diyorsan tiny house'da yapabilirsin. Yine bazı izleyicilerimiz bana soracak, biliyorum. İçerisine çelik ev yapabilir miyim? Burası zaten imarlı bir yer. Yani ev yapma izni olan bir yer. Çelik evde yapabilirsin. İster inşaat yap, ister tiny house koy, istersen çelik ev yap. Bu sana kalmış bir şey. Sen neyi tercih ediyorsan onu yapabilirsin. Şimdi bazıları yine bana şunu soracak. Ya Fatih Bey, burası çok güzel, hoş. Arsanın da zaten %100 kazandırdığını biliyoruz diyeceksiniz. Biliyorum, çünkü Türkiye'de arsanın ne olduğunu eğer bilmiyorsanız eşinize, dostunuza Türkiye'yi arayarak sorun. Ne kadar çok kazandırdığını anlayın diye söylüyorum. Eğer siz ben ev sahibi olmak istiyorum ama evi yapamam diyorsanız, böyle bir vaktim yok diyorsanız yine şu anda ekran altındaki Asos Arsa ekibini arayarak ben ev yapmak istiyorum, bana yardımcı olur musunuz derseniz Asos Arsa ekibi sizin gözünüzün hiç arkada kalmayacağı şekilde evinizin projesini hazırlayacak ve evinizin inşaatını yapacak. Anahtarınızı da siz Türkiye'ye gittiğiniz zaman size teslim edecek. Bu kadar basit. Daha ne olsun? Bu fırsattan özellikle benim kanalımın izleyicilerinin, özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Hemen tapu. Buralar tarla değil arsa. Bak altını çiziyorum. Yani ev yapabilirsiniz. Bu bölge ana vatanımız Türkiye'nin en önemli turizm tatil noktalarından da bir tanesi. Siz evinizi yaptıktan sonra yaz kışta yaşayabilirsiniz. Hepimiz bir gün zaten arkadaşlar hayalimiz doğada evimizin olması, denize yakın olalım, eşimiz dostumuz geldiği zaman evimizde ağırlayalım gibi hayallerimiz hepimizin var. Çoluk çocuğumuzla beraber, torunlarımızla beraber bir evimiz olsun, bu evde yaşayalım. Herkesin umudu, hayali. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Özellikle de şunun altını tekrar çiziyorum. Eşiniz dostunuzla birlikte alabilirsiniz. Bu arsalar yeni satışa çıktığı için yan komşunuzu seçebilirsiniz. Birleşin, birlikte gelin, alın. Bak bu kadar basit. Bugün alacağınız bu arsanın hemen yanında bölgenin en lüks projelerinden bir tanesi otel projesi başlayacak ve bu otel öyle büyük devasa bina falan değil. Tek katlı villalardan oluşan bir otel projesi başlayacak. Bunu niye anlatıyorum?
Arsanızın değeri daha çok artacak. Bu fırsattan bizim kanalımızın izleyicilerinin yararlanmasını istiyorum. Artık düşünmeyin. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarından hemen irtibata geçebilirsiniz. Yine tekrar ediyorum, %100 benim güvencem altında. Yani Türkçe Haber ve Emekli TV'nin garantisi altında alıyorsunuz. Gözünüz kapalı alabilirsiniz. Emin olabilirsiniz. Türkiye'ye gitme imkanınız varsa gidin. Yoksa da irtibata geçin. Kanalımızı izlediğinizi söyleyin. Telefona çıkacak olan görevli arkadaşlarımız hemen size yardımcı olacaklar ve sizi arsa sahibi yapacaklar. Yarınınızı şimdiden planlayın. Yoksa yarın öbürsü gün bu arsaların fiyatı 3'e 4'e katlayacak. Bakın net söylüyorum size. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelecek. Vaktiniz varsa Türkiye'ye gidin görün. Eğer vaktiniz yoksa da hemen irtibata geçin. Ben size söylüyorum, Türkiye'ye gitmenize de gerek yok arsa sahibi olmak için. Bir vekaleti göndereceksiniz arsa sahibi olması için. Siz bu vekaletle tapunuzu alacaksınız. Hemen tapu arkadaşlar. Hemen tapu. Bunun altını çiziyorum. %100 güvenilir. En ufak kafanızda soru işareti olmasın. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız irtibata geçtiğiniz arkadaşlarla konuşun. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.